Herkese merhabalar, kanalımıza hoş geldiniz. Kadir İnanır hastaneye kaldırıldı. Usta sanatçı Kadir İnanır'dan son dakika kötü haber geldi. Muğla'nın Ortaca ilçesinde aniden rahatsızlanan ünlü sanatçı Kadir İnanır, Denizli'deki Pamukkale Üniversitesi Hastanesi'nde tedaviye alındı. İnanır'ın vücudunda dikkat yüzde seksen felç riski taşıdığı bildirildi. Muğla'nın Ortaca ilçesinde aniden rahatsızlanan ünlü sanatçı Kadir İnanır ambulansla Denizli'ye getirildi. Pamukkale Üniversitesi Hastanesi'ne sevk edilen İnanır burada yoğun bakıma alındı. Yapılan kontrolde ünlü sanatçının beyin damarında pıhtı atması sonucu rahatsızlandığı belirlenirken hayati tehlikesinin bulunmadığı öğrenildi. Kadir İnanır'ın vücudunda yüzde seksen felç riski. Vücudun yüzde seksen felç riski taşıdığı bildirilen İnanır'ın bir süre yoğun bakımda takip edileceği, duruma göre ameliyat edileceği öğrenildi. Değerli izleyicilerimiz, bizler de e, Sayın Kadir İnanır'a e, acil şifalar diliyoruz. İnşallah bir an önce iyileşir. Dualarımız kendisiyle. Yayınımıza katıldığınız için çok teşekkür ederim değerli izleyicilerimiz.